Fatih'in yabancı dillere büyük bir ilgisi vardı. Arapça ve Farsça dillerini ana dili gibi konuşabiliyordu. Klasik eserleri, Kur'an tefsiri, hadis, fıkıh, mantık, kelam vesaire bunları hem Arapçasından okuyup Arapçası üzerinden tartışabiliyordu. Arapça dilini kimlerden öğrendi? Molla Gürani ve Molla Hüsrevlerden almıştır. Ondan sonra Farsça vardır. Farsça dil bilgisi ana kaynakları okuyup anlayacak kadar kuvvetliydi. Hafız Şirazi, Firdevsi'nin eserlerini yani Farsça aslından okuyup anlayabiliyordu. Ayrıca Fatih'in Farsça şiirleri de mevcuttur. Şiirlerine daha sonra geliriz ama şiirde daha çok Avni mahlasını kullandığını biliyoruz. Gelelim Yunanca'ya. Yunanca'yı şehzadelik döneminde Manisa'da Yunan asıllı bilginlerden öğrendiği biliniyor. Yunan tarihçisi Kritovulos, Fatih'in hem Grekçe konuşabildiğini hem de klasik Yunan eserlerini okuyabildiğini yazar. Gemistos Platon, Georgios Amirouzes ve Kardinal Bessarion gibi Bizans bilginlerle felsefi tartışmalar yaptığı da biliniyor. Evet, Yunancası bu kadar. Latince dil bilgisine gelince yani Fatih'in Latince dil bilgisine sahip olduğunu İtalyan hümanistlerle yaptığı Latince yazışmalardan biliyoruz. Özellikle Papalık ve Venedik elçilerin getirdiği mektupları doğrudan okuyup, yani tercümansız okuyup anlayabiliyordu. Okuması iyi düzeyde olduğu ancak iyi konuşup konuşamaması hakkında belge yok. Yani Latince akıcı konuşup konuşmadığı hakkında bir bilgimiz yok. Tarihçiler bu konuda ihtilafa düşmüşler. İtalyanca'ya gelince temel bilgileri mevcut olduğu rivayet edilir. Venedik ve Ceneviz diplomatlarla doğrudan temasa geçtiği bilinir. Yani onlarla ufak bir muhavere, bir konuşma yaptığı biliniyor. İbranice ve Süryanice'ye